Seyirciler, gördüğünüz gibi bugün Kırıkkale tanıtım günleri üçüncü günü. Hemen yanında vakıf başkanım var, Aytekin Bey'le var. Sayın Başkanım, her şey güzel, neler diyoruz?
Her şey güzel. Herkesi buraya davet ediyoruz. Çok güzel bir gün geçiriyoruz. Aşağı yukarı başladığımız günden beri eğlencelerimiz hiç durmadı. Sağ olsun valiliğimizin ustalar topluluğu olsun, Keskin Belediye'mizin halk ekipleri olsun, e, diğer e, oyuncu arkadaşlarımız olsun. Hepsi gayet güzel, süper. E, organizasyonumuz çok güzel geçiyor. Herkesi buraya bekliyoruz.
Başkanım, birinci günü çok muhte- muhteşem bir açılış oldu.
Evet. Evet.
Sayın Bakanımız, Valimiz, e, belediye başkanlarımız, sendika, sendika yöneticileri hepsi buradaydı.
Evet. Evet.
Ve Kırıkkale, Ankara buradaydı. Ne diyoruz?
Evet. Tüm hemşerilerimiz burada. Ankara'da yaşayan Kırıkkaleliler, Kırıkkale'deki Kırıkkaleliler hepsi buraya geldiler. Sağ olsunlar. Ee, diğer illerden gelenler oldu. Ee, ben birçoğuyla dışarıda sohbet etme imkanı buldum. Standlarda sohbet etme imkanı buldum. Çok beğeniyorlar. Ya Kırıkkale gerçekten beklediğimizin çok çok üstünde diyorlar. İnşallah iyi bir vaziyette geçiyor.
Şunu, şunu diyorum Sayın Başkanım, şimdi bu tanıtım günleri önemli değil mi?
Kazasız belasız atlatırız. Evet. Evet.
Bir Kırıkkale spor önemli, tanıtım amaçlı taraftarıyla böyle Türkiye'ye duyuruyor.
Aynen. Evet. Evet. Evet.
Bir de Kırıkkale'nin tanıtım günleri. Doğru mu?
Evet. Aynen öyle. Tabii Kırıkkale'yi e, tüm Türkiye'de tanıtmak için başta Kırıkkale sporumuz başta olmak üzere tüm kamu kurumlarımız biliyorsunuz burada. Belediyelerimiz, ilçe belediyelerimiz, kaymakamlıklarımız burada. İşte sendikalarımız burada. Türkiye'de doğmuş. Şu anda Türkiye'nin seksen bir vilayetinde şubeleri olan Türk Metal Sendikası burada. Makine kimyamız burada. Yurt savunmasında e, bizim askeriyemizin, polislerimizin biliyorsunuz e, bütün teçhizatını sağlayan e, makinalı tüfekleriyle, e, mermileriyle, topuyla, evet, ilgi yüksek de makine kimyanın standını özellikle çok fazla ilgi görüyor. Biz e, bütün belediyelerimize teşekkür ediyoruz. Bütün kaymakamlıklarımıza teşekkür ediyoruz. İlgili kamu kurum kuruluşlarına teşekkür ediyoruz. Yani buraya geldiler, böyle bir renk oldu yani. Hani böyle Kırıkkale'de ne var? Acaba Kırıkkale'nin yöresel neleri var? Kırıkkale'nin işte müziği ne var diye. Bugün burada çok güzel bir şekilde bunları görüyoruz, yaşıyoruz. Yöresel yemeklerimiz var. Sağ olsun Osmanlı sofrası olsun, işte diğer e, Öz Osmanlı sofrası olsun, diğer e, yemekçilerimiz olsun, hepsi buradalar. Keskin tavamızı burada tanıtıyoruz. Herkesi buraya davet ediyoruz işin kısacası.
Peki başkanım, bugün üçüncü günü, tanıtım günleri üçüncü günü neler var bugün?
Evet. Evet.
Bugün neler var?
İki gün çok güzel geçti. Bugün de yine konserlerimiz var. Ustalar topluluğumuz var. Keskin Alay ekibi var. Davul zurna şov olacak yine. Ee, yine ziyaretçilerimiz geliyor. Dün e, yine siyasi partilerden katı gelen misafirlerimiz oldu. Bugün de tüm halkımızı bekliyoruz. Yani e, işin Türkçesi güzel olanı, yani insanlar çalmayı, oynamayı, eğlenmeyi seviyorlar. E, biz de burada insanları eğlendirmek amacımız.
E, bugün de yirmi üç Nisan biliyorsunuz.
Evet, evet.
Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Tüm çocuklarımızın başta yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı, akabinde de on dokuz Mayıs olacak biliyorsunuz bir ay sonra da. Buradan şimdiden e, hepsini kutluyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz.
yirmi üç Nisan güzel bir gün. Bugün de Kırıkkale günü, üçüncü günü.
Evet.
üç üç efendim, yirmi üç üç üç.
Aynen. üç. Evet, yirmi üç üç.
Biz de ne diyoruz?
Aynen öyle.
Hep beraber daha güzel.
Biz zaten özellikle seçtik yirmi üç Nisan içinde olsun diye. Dedik ki yirmi üç Nisan'da e, burada bir program olur en azından. Sağ olsun vatandaşlarımız da geliyorlar, ilgi alaka gösteriyorlar. Çok memnunuz. Herkesi buraya inşallah bir dahaki seneye tüm e, Kırıkkale'nin elinde ne varsa hepsini seneye buraya dökmek istiyoruz. E, enerjimiz yüksek, sinerjimiz yüksek. Yani böyle bu, bu tür ortamlarda da bunların olması gayet normal.
Şimdi de Kırıkkale'nin Kültür Müdürlüğü'nün kadrosu burada, ustalar burada.
Evet.
Evet.
Aynen, evet. Ustalarımız sağ olsunlar, hiç durmadan çalıyorlar. Asıl burada emeği ya- yapanlar, evet, evet.
İlgi arttı ya.
İlgi gayet güzel. Evet, ilgi gayet güzel. Yani insanlar işte eğlenmeyi seviyorlar biliyorsunuz. Yani bizim de kültürümüz bu. Emeklerimiz bu. Bu kültürü yaşatmak amacımız. Bu kültürle birlikte Kırıkkale Ankara'da, Ankara'daki Kırıkkale'lileri, Kırıkkale'deki Kırıkkale'lileri burada temsil ediyoruz. İnşallah güzel olur. Ee, katılımlarla birlikte, e, katılımlarla birlikte de burada vatandaşlarımızla birlikte olmak istiyoruz. Evet.
Evet Sayın Başkanım, şimdi güzel güzel oyunlar yapacaklar. Her ay işaret ediyorlar.
Evet, güzel oyunlar var. Halk oyunlarımız biliyorsunuz meşhurdur bizim. İşte biraz sonra oynarlar davul, zurna.
Davul, davul oynar. Davul daha çok dikkat çekiyor.
Tabii yani dün akşam görseydiniz dışarıyı, yani saat yedi, sekiz, dokuz, ona kadar sürdü. Yani evet, gösteriler başladı, evet.
Şimdiden gösteriler başladı ya.
Mükemmel. Şimdi oyun oyun tabii farklı bir şey. Yani e, hele hele İç Anadolu'nun biliyorsunuz işte bu oyun havası, kaşık ekibi, özellikle halayımız biraz sonra da halay gösterimiz olacak. E, büyük sahnede tüm hemşerilerimizi, tüm vatandaşlarımızı burada öyle güzel bir şekilde eğlenceli bir e, yer burası.
Ben şunu, ben şunu diyorum.
Buraya bekliyoruz.
Ben şunu diyorum.
Evet.
Yani Kırıkkale günlerine katılamayanlar, ben üzülüyorum onlara.
Evet.
<laughs>
Kırıkkale günlerini katılamayanlar seneye katılırlar artık.
Evet, bu sene övecekler seneye biraz.
Evet. Bu sene görecekler. Tabii bizim de eksiklerimiz var. Bizim de yanlışlarımız oldu. Biz de bunları gördük, not ettik. İnşallah bir dahaki sefere, bir dahaki seneye e, bize kısmet olursa biz, bize kısmet olmazsa e, başka arkadaşlarımız daha iyisini yaparlar diye düşünüyoruz. Yani eksiklerimizden ders aldık. Bu sene eksiklerimiz oldu tabii ki. Yani ufak tefek de katılımda e, e, şeyleri var Kırıkkale'de ama insanlar acaba nasıl olacak diye düşünüyorlardı. İşte gördüler, gayet çok güzel bir şekilde oluyor yani. Evet.
Her şeyin en güzeline layık Kırıkkale diyoruz Sayın Başkanım.
Her şeyin en güzeline Layık olan Kırıkkale'ye buradan sevgiler, selamlar. Teşekkür ediyoruz sizlere de buraya gelip katıldığınız için, emeğinizi harcadığınız için başta size tüm Kanal Siyaset, T V yetmiş bir, T V Spor, e, hepsine çok sonsuz teşekkürler. E, hepinizden Allah razı olsun.
Biz de sizden Allah razı olsun. Biz de buradayız.
Evet.
Evet, işte gördüğünüz gibi Kırıkkale oyunları, Kırıkkale günleri bugün üçüncü günü. Yarın daha güzel olacak. Evet, izliyoruz.